Merhaba, ben Pınar Sibirsky. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebekli ailelerin çok konuştuklarını, üzerine çok düşündüklerini tahmin ettiğim bir konudan bahsedeceğim. Uyku eğitimi gerekli mi? Uyku eğitiminin gerekli olup olmadığı, yararları, zararları aslında sadece bebekli ailelerin değil, diğer uzmanların da, çocuk doktorlarının da, pedagogların da sıkça konuştuğu fakat bir türlü üzerine karar verilemeyen bir konu. Ben her ay yüzlerce aileyle telefonda görüşüyorum ve durumlarını anlıyorum, sorunlarını öğreniyorum. Kimileri uyku eğitimine başlama kararı veriyor, kimileri ise başlamayıp mevcut durum gibi devam etmeye karar veriyorlar. Ben bu uyku eğitimi konusunda karar verirken ailelere şunu yapmalarını rica ediyorum. Lütfen önce mevcut durumunuzu en iyi şekilde analiz edin. Yani mevcut durumda siz nasılsınız? Bebeğiniz nasıl? İhtiyacı olan uykuyu alabiliyor mu? Aile içinde mutlu musunuz, huzurlu musunuz? Eğer durum böyleyse belki de uyku eğitimine hiç gerek yok aslında. Bir de uyku eğitimini değerlendirin diğer yandan. Uyku eğitiminin bazı zorlukları var. Örneğin uyku eğitiminde belli bir miktar ağlama vardır. Çünkü bebeğinizin uyku alışkanlıklarını değiştiriyorsunuz ve bebeğiniz buna e, bunu protesto edecek aslında bir şekilde. Hangi metodu seçerseniz seçin bir miktar ağlama içinde olacaktır. Onun dışında uyku eğitimi verdikten sonra sosyal hayatınız biraz etkilenebilir. Örneğin akşam yedi sekiz gibi yatırdığımız için bebeklerimizi e, bu saatten sonra akşam gezmelerimiz gerçekleşmeyebilir. Uyku eğitimine karar verirken özellikle bu iki noktayı da çok iyi değerlendirmeniz gerekir. Ee, örnek verelim. Mesela siz bebeğinizle aynı yatakta uyuyup onu emzirerek uyutan bir anne olabilirsiniz. Ve bebeğiniz de siz de gece gayet güzel uyuyor olabilirsiniz. Bebek mutlu, ihtiyacı olan uykuyu alıyor, anne baba mutlu. O zaman ortada hiçbir problem yok aslında. Belki zaman zaman ah keşke benim bebeğim de kendi odasında bağımsız uyusaydı diye olabilirsiniz. Ama nihayetinde yaşadığınız sorun önemli bir sorun olmadığı için hiç o uyku eğitiminin zorluklarını çekmeye gerek olmayabilir. Aynı örnekten yola çıkalım. Gene emzirerek bebeğinizi yanınızda yatıran bir anne olabilirsiniz. Ama gece saat başı bebeğiniz de siz de uyanıyor olabilirsiniz. Babaya yatakta yer kalmadığı için baba salona gitmiş olabilir. Mevcut bu durum uykusuzluk, huzursuzluk aile içinde strese, mutsuzluklara neden olmaya başlamış olabilir. Şimdi aynı senaryonun farklı versiyonlarına baktığımız zaman bu ikinci noktada mevcut durumunuzda yaşadığınız zorluklar uyku eğitimininkilerden daha büyükse o zaman uyku eğitimi vermeye karar verebilirsiniz. En önemli nokta şu diye düşünüyorum aslında. Şunu unutmamamız gerekiyor ki her aile ve her bebek kendine özeldir. Lütfen kendinizi ve bebeğinizi başka ailelerinkilerle karşılaştırmayın. Falancanın bebeği kendi odasında uyuyormuş, gece kesintisiz uyuyormuş. Ne güzel, tadını çıkartsın. Siz kendi bebeğinizin mutluluğuna, kendi huzurunuza bakın. Eğer her şey yolundaysa tadını çıkartın. Oh ne güzel, sizden mutlusu yok. Ama eğer sıkıntılar varsa, mutsuzsanız, artık uykusuzluk canınıza tak ettiyse o zaman Gidişatı değiştirmeye karar verebilirsiniz. Unutmayın, bebeğinizin uyku problemlerinin birçoğu biraz çaba ve sabırla aslında çözülebilecek problemlerdir. Allah hiçbirimize çözümsüz dertler vermesin. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz bu butona basarak abone olabilirsiniz. Böylece her hafta Perşembe günü yayınlayacağımız yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Web sitemin ve diğer sosyal medya hesaplarımın adreslerini aşağıdaki açıklama bölümünde görebilirsiniz. Aynı zamanda diğer videolarda işlememi istediğiniz konuları ve yorumlarınızı da yorum bölümüne bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.